Benimle konuştu Rabbim. Elestü bi Rabbikum dedi. Sonra bir kalp koydu göğüs kafesime. Vur dedi. Her düştüğümde kaldırdı. Üzülme, olur dedi. Hayatın koşturmacasına kapıldım. Ayağıma taşlar değdi. Yavaşla, dur dedi. Hata yaptım, günah işledim. Mağfiretim geniş, affolur dedi. Ne zaman ki bir haksızlık görsem, adaletim var, yerini bulur dedi. Eğer davanda haklıysan, korkma ve dik dur dedi. Bana yakın olmayı dilersen, ancak namazla olur dedi. Kapım her daim açılır. Yeter ki alnını secdeye vur dedi. Bunca nankörlüğüme rağmen ne zaman ihtiyacım olsa